Merhaba, ben Elif. Haliç Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Haliç Üniversitesi'ni seçmemdeki en büyük neden hocalarını tanıyor olmamdı. Kadro konusunda çok enerjik, öğrenciyle bir olabilen, anlayışlı hocalara sahibiz ve bu enerjik dilde bize kattıklarına. Donanımları, birikimleri ve tecrübeleriyle hocalarımızla birlikte ortaya çıkarttığımız projeler bizlere çok güzel bir şekilde geri dönüyor. Halihazırda birçok yüksek lisans öğrencisi çalışma hayatına devam ediyor. Bu sürecin senkron halde ilerleyebilmesi, mesleğimizde daha çok şey öğrenebilmemiz, gerek çalışma hayatında gerekse akademik kariyerimiz konusunda bize epeyce fayda sağlıyor.